Tabii doğduğumuz anda nasıl bir çevrede doğduğumuz, yani sosyal anlamda içinde bulunduğumuz ortam bizi büyük ölçüde içine alıyor, sarıp sarmalıyor. Onun değerleriyle kendi değerlerimizi oluşturuyoruz ve bir süre sonra o değerler bizim değerlerimiz olmaya başlıyor. Burada kastettiğimiz tabii resmi eğitim öğretim süreçlerindeki din eğitimi.
Evet.
Gelişim çalışanlar diyorlar ki ilk 3 yıl aslında önemli. Tabii ikinci 3 yıl yani 0-6 yaş aralığı gelişim açısından kilit, bir kritik eşik. Özellikle 3 yaştan itibaren dil gelişimi çocukta önemli hale gelmeye başlıyor ve biz din eğitimi ve diğer eğitim, din eğitimini tamamlayan efendim bütün diğer değer eğitimlerini aile ortamında çocuğa öyle ya da böyle bir şekilde veriyoruz ya da veremiyoruz. Eğer anne babanın bu konuda bir bilinci, farkındalığı varsa çocuklar büyük ölçüde ailede temel eğitim basamaklarını henüz geçmeden evvel din eğitimiyle tanışıyorlar. Tabii bu tanışıklığın ne zaman olması gerektiği tartışmalı resmi anlamda. İşte Diyanet İşleri Başkanlığımız 4-6 yaş Kur'an kurslarında bunu 4 yaşında başlatıyor.
Evet.
Daha sonraki yıllarda okul öncesi efendim 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf değişik basamaklarda aslında bir tür hayat bilgisi içerisinde dini değerler de çocuklara aktarılıyor. Tabi burada değerin yine dinisi ya da din dışı olanı var mıdır sorusu akla geliyor.
Hı hı.
Aslında kültür içerisinde aktardığınız her şey hem dinin bir parçası, bileşeni hem de kültürün bir bileşeni. Dolayısıyla biz milli ve manevi diye değerleri ayırdığımızda ya da milli, manevi, kültürel, sosyal bir takım başka kategorilere aktardığımızda ya da bireysel yönü ağır basan ya da sosyal değerler diye tasnif ettiğimizde anlaşılma kolaylığı bakımından bunu yapıyoruz. Yoksa bireysel dediğiniz bir değer mutlaka sosyaldir, mutlaka kültüreldir.
Evet.
Efendim dini dediğiniz değer, evet özde dinidir ama mutlaka onun bireysel, sosyal, kültürel sonuçları vardır. Çünkü insan söz konusu olduğunda insanın dünyasını kuşatan her şey mutlaka onu dini açıdan da sosyalleştiriyordur. Tabii dine karşı çıktığını söyleyen ya da seküler bir eğitimi savunanlar bile içinde yaşadıkları toplumun kültürüyle ilgili bir takım sosyal değerleri, en azından görgü kuralları, örf adet başlığı altında çocuklara aktarmak durumundadır. Yani ailede, aile dışı ortamlarda, okulda, iş yerinde, arkadaşlarıyla, akranlarıyla, meslektaşlarıyla iyi bir toplum bireyi, iyi bir çalışan, iyi bir vatandaş olmanın ön koşulu da esasında budur.